Arkadaşına bir şey olur. Hayat kurtarırsın yani. Sikeceğim bunu, niye siz böyle her şeyi sarma üzerine gidiyorsunuz? Mert bunu mu izledi? Ha tamam okey, ben de izleyeceğim. Mert'in izlediği şeyle benim izlediğim şey farklı arkadaşlar. Ayrı yayınlar bunlar. Kitle aynı ayrı, yani çoğu aynı da ayrı, izleyici sayısı farklı. Ne kadar çok kişi
Allah belanı versin senin tipini sikeyim ben geldi yine orospu çocuğu.
ne kadar çok kişi izlerse abi RR izle, niye izliyorsun ki amına koyayım? Oğlum siz gerizekalı mısınız ya? Vallahi bıktım ben ya. Sabrım kaldırmıyor artık. Ya bu kadar gerizekalı olmamalısınız arkadaşlar. Bak izlediğiniz adamları aşağı çekersiniz. Bu kadar mal olmayın lan. Ne yaşıyorsunuz oğlum siz beyninizde? Aa! Harbi salaksınız, kusura bakmayın, birkaç arkadaş var. Cahilin ötesi yani. İnanılmaz ya.
Kurumsal hayatta görev aldım. Satış ve pazarlama departmanlarında
Ya siktir edin bunları arkadaşlar. İzleyelim. İzleyelim, öğrenelim.
yönetici olarak çalıştım. 8 yıldır ilk yardım eğitmeni ve iş güvenliği uzmanıyım.
Tövbe yarabbim ya Resulallah ya.
Sizlerle birlikte bugün ilk yardımda doğru bilinen yanlışları konuşacağız. Hadi gelin o zaman bu hurafeleri bilimsel doğrularla birlikte değiştirelim.
Ya pazar ya bugün, biraz onun da etkisi var arkadaşlar.
En korkulu rüyalarımızdan birisi soluk borusunun tıkanması. Soluk borusu tıkandığı zaman bazen kısmi bazen tam ama hep hayati bir tehditle baş başa kaldığımızı düşünüyoruz ve korkuyoruz.
Ha.
Bilimsel olarak da ne yapmamız gerektiğini bilmeyince panikle iş devam ediyor. Şimdi gelin sizinle birlikte şöyle bir organlara bakalım. Bizim bir yemek borumuz, bir de soluk borumuz var. Bunlar peş
Bak yemek borusu, soluk borusu.
peşe yer alıyorlar. Şöyle bir yerlerde peş peşe yer alıyor. Soluk borusu akciğerlere, yemek borusu ise mideye açılıyor. Şimdi bunu böyle konuşunca bilmiyor muyuz canım, biyoloji derslerinde, fen bilgisinde görmedik mi biz bunları diye düşünüyor olabilirsiniz. Yalnız uygulama yaparken hepsi aklımızdan silinip gidiyor ve bütün bilgiler birbirine girerek karışıyor. Peki tıkanma yaşadığımızda o halde neler yapıyoruz?
Tamam.
Gelin bir bakalım. Bir kısmi tıkanmadan söz ediyoruz. Kısmi tıkanma olduğunu nasıl anlayacağız? Öksürebiliyor kişi <coughs> diye öksürük görüyoruz. Aynı anda öksürürken nefes alabiliyor ve konuşabiliyor. Hatta bazen iyi olduğunu zannettiğimiz için kendimiz bana su ver falan diyoruz etrafımızdakilere ya da sırtıma vur diyoruz. Böyle bir tehdit var. O halde biz de öksürüp dışarı atmaya çalışırken birinin sırtımıza vurması tıkanmamıza neden olan yabancı cismin aşağı doğru düşmesine neden olabilir. Ya da yer değiştirerek tam tıkanmaya
Biz de öküz gibi vurduğumuz için böyle kanka iyi misin kanka pat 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 amına koyayım. <laughs> Hani halbuki onu bacaklarından ters çevireceğim böyle. <laughs> Böyle sırtına vuracaksın. Ha, önemli bilgiler abi.
dönüşmesine. O halde sırta vurulmasına izin vermeyin. Kimsenin de sırtına lütfen vurmayın. Bir de su vermek çok sıklıkla yapılan hatalardan biri. Şimdi su nereden geçer?
O da aşağı oluyor.
Yemek borusundan. Oysa tıkanma soluk borusuyla ilgili.
Yemek borusundan.
Demek ki yemek borusundan geçen suyun soluk borusuna bir faydası yok.
Oraya uğramıyor bile.
Faydası olmadığı gibi bazen de zarara neden olabiliyor. Örnekse 8 yaşında bir çocuk soluk borusu tıkanmıştı poğaça
Tukan abi neden öğrenmek istiyorsun? Ne hizmet ediyor sendeki bu öğrenme isteği? Anan şimdi tövbe yarabbim ya Resulallah ya.
Yerken su verildi ve sırtına vuruldu.
Bu ülkeye ne oluyor ya?
Yemek borusundan gitmesini arzu ettiğimiz su soluk borusuna kaçtı o panik anında hem öksürürken hem sırtına vurulurken. Bu sefer oradaki poğaçanın şişmesine ve büyümesine neden oldu. Demek ki su vermek bir yarar sağlamadığı gibi zarar da yaratabilir. Bu noktada uzak kalmak.
Geri alıyorum, özür dilerim arkadaşlar.
Arzu ettiğimiz su soluk borusuna kaçtı o panik anında hem öksürürken hem sırtına vurulurken. Bu sefer oradaki poğaçanın şişmesine ve büyümesine neden oldu. Demek ki su vermek bir yarar sağlamadığı gibi zarar da yaratabilir.
Tamam.
Bu
Biri boğazına bir şey kaçtığında sırtına vurmuyormuşuz. Su içirmiyormuşuz. Bırakıyor muyuz ölsün diye, ne abi? Dur bakalım.
noktada uzak kalmak çok kıymetli. Diğer bir konu yine çocuklarda sıklıkla yapılan yukarı baktırmak. Kuş geçiyor işte yukarı bak gibi yönergelerle yukarı bakması sağlanmaya çalışıyor. Aşağı kayıp gideceği hayal edilerek. Oysa tıkanmanın soluk borusu ilgili olduğunu hatırlarsak aşağı kayıp gittiğinde akciğerlere, akciğerlerimizi alalım.
Ne güzel anlatıyor ama ya.
Akciğerlere gidebilir. Bu da istemeyeceğimiz bir şey olduğu için kendimiz nasıl rahatlıkla öksürebiliyorsak çocukların da öyle öksürmesine izin vermek gerekiyor. Hepimiz aslında
Ha, bırakıyoruz öksürsün.
yer çekimini öksürürken aktif bir şekilde kullanıyoruz. Çocukların da bunu kullanmasına izin vermek lazım. Onları da kuş geçiyor deyip yanlış yönlendirmek yerine aşağı bakarak tıpkı bizim gibi kolaylıkla çıkarabilecekleri bir pozisyonda öksürmelerine olanak yaratmalıyız. İkinci bir tıkanma şekli ise tam tıkanma. Tam
Modlar hiç time out atmayın. Değiştiriyorum. Banlayın abi direkt. Hiç time out'a falan gerek yok. Bırakın kim izliyorlarsa izlesinler, istiyorlarsa hater olsunlar. Direkt banlayın kökten. Ben zekası yüksek bir chat seviyorum abi. Direkt banlayın aynen. Hiç kasmayın.
tıkanmada ne görüyoruz derseniz eller boğaza gider. Net bir şekilde benim canım burada dediğimiz bir tablodur. Hava geçişi olmadığı için de konuşamıyoruz ve aslında öksüremiyoruz. Öksürük de kesilir. En net belirtilerden birisi öksürüğün kesilmesi. Öksürük kesildiyse, eller boğaza gittiyse bunu çocuklarda
Artık boğuluyor yani. Öksürük bitti. Oluyorsun. Bu boğulma.
ve yetişkinlerde net bir şekilde görebiliriz. Bu tablo bize tam tıkanma olduğunu işaretini verir.
Tam tıkanmaymış.
Tam tıkanma sırasında yapmamız gereken manevra Heimlich manevrası.
Hem.
Bu manevrayı şimdi sizinle paylaşacağım. Şimdi bunu öncelikle yetişkinde, çocukta yaparken ayakta uygulayabiliriz.
Hadi bakalım.
Onunla aynı boya gelerek. Şu anda biz aynı boyda olduğumuz ve siz daha rahat görebilin diye bu şekilde uyguluyoruz. Ama kendi ağırlık merkezinizi dengeli ayarladığınızdan emin olmalısınız uygulamayı yaparken. İki kolunun altından elimi geçiriyorum ve kolumun üstüne yatırıyorum. Buradaki amacım sağlam bir şekilde tutabilmek. Ve uygulamayı yaparken sırta vurmak çok bilinir ama sırta vururken yapacağımız uygulama şöyle değil. İki kürek kemiğinin ortasına elimin topuk kısmıyla süpürür gibi vurmak. Süpürür gibi 5 defa ileri doğru iterek vuruyorum. Bu sırada ağızdan çıkan fırlayan bir şey olabilir. Örneğin sıvı bir şeyse daha
Ya pat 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 vurma yok yine şu. Böyle. Yani çıkacağı yere doğru.
Soluk borusunun hemen üstünde daha kolay çıkabilecek bir yerdeyse sırtına vurduğunuzda hemen kurtarma ihtimaliniz yüksektir. Ancak daha zorlayıcı bir şeyse hemen ikinci kısma geçmek lazım. Bu da karın basısı. Şöyle parmağımızı sivri yaparsak şu köşeyi, burayı kendimizden önce bulalım. Kaburga bitimimizle göbek deliğimizin orta noktasına geliyor. Yani diyafram kasının altına aslında bu basıyı yapıyoruz. Buraya yapacağımız bası da şu sivri kısımla karına bası yapacağız. Ve diğer elimizle de bunu destekleyeceğiz. Şu parmağımızı iki kol altından buraya yerleştirdim. Şu elimle de destekleyerek içeri ve ileri doğru 5 kere bası yapıyorum.
1, 2, 3, 4, 5.
İçeri ve ileri doğru. Ve bu uygulama tekrar sırta vurmak, karın bası yapmak üzere dönüşümlü olarak 5-5 devam ediyor. Çıkana kadar ya da sağlık
Ya baktın diğeri olmuyor. Bir buna geçeceğim, bir buna geçeceğim.
personeliyle buluşana kadar.
Bence bu en önemlisi buydu. Yani genelde çok fazla boğulma vakası oluyor. Takılıyor bir yerlerine. O açıdan iyi. Bastırdım, kusasım geldi işte. O ittiriyor seni. Yani içinde takılan şeyi çıkarttırıyor. Bir de bunun aslında şey bilgisini vermek gerekiyor. Tek başına kaldığın bir durumda olay senin soluk borunla ilgiliyse, yani sen tıkandıysan bunun da bir takım yöntemleri vardı. Ben unuttum. Koltukla ilgili, sandalyeyle ilgili bir şey vardı. Var mı burada o? Sandalyeye ne yapıyordun ya? Dur lan onu tam bir öğrenelim. Yanlış bilgi vermeyeyim şimdi. Çok önemli konu oğlum. Evet, kendi kendine yapmanın yöntemi var. Sandalyeyle. Oğlum sandalyeyle de kıçınımıza mı sokacağız sandalyeyi? Dur bekle, tam şeyini öğreniyorum. Onu bir bizim moderasyon yollasanıza. Bulamadım. Onu da izleyelim. Hani tamam, yanınızda biri oldu. Bunları öğrendik, yaptık. Kendi başımıza gelirse de kurtulabilmemiz lazım. Sırtımızı evet yaslayıp bir şey yapıyorduk da.
Şimdi halk arasında yine en çok hata yapılan konulardan birisi de zehirlenme konusu. Zehirlenme bazen kimyasal
Yani yaslandık diyelim böyle. Sanki bizi arkamızdan biri kavruyormuş gibi. Kendimiz o panikle yapabilir miyiz bunu bilmiyorum ama o gücü verebiliyor musun ki? Ben daha farklı bir teknik hatırlıyorum ya. Bir yere baskı uygulatıyorduk. O yüzden tam emin olmak istiyorum.
maddenin içilmesi ve bazen de besin yoluyla oluşabilir. Besin yoluyla oluşan zehirlenmelerde istifra etmek normaldir.
Allah'ım bana sabır ver ya Rabbim.
Ama kimyasal maddelerin içilmesiyle oluşan zehirlenmelerde ise kusturmak kesinlikle yanlıştır. Daha doğrusu özetlersek kişi kendi kendine istifra ediyorsa yapacak bir şey yok ama dışarıdan bir müdahaleyle istifra ettirmeye çalışmak ilk yardım içerisinde doğru bir müdahale değildir. Özellikle kimyasal bir maddeyle zehirlendiyse o sırada sindirim yolları da yanmış oluyor ve kusturmaya çalıştığımda aynı yollar yeniden tahribata uğradığı için bu yanık iki kere tekrar ediyor. Yine çok bilinenlerden birisi yoğurt, biliyorsunuz ilk yardım hep baş tacı.
Oo.
Burada da yoğurt mu yedirelim, süt mü içirelim, su mu içirelim gibi böyle aklımıza bir sürü bir şeyler geliyor. Zehirlenme sırasında herhangi bir şey yedirip içirmek mide kütlesini arttırdığı için emilimi de hızlandırabilir. Bu sebeple bir şey yedirip içirmek tümüyle yanlıştır.
Aslında temel olarak şunu not alabilirsiniz. İlk yardımda hiçbir acil durumda yiyecek, içecek bir şey verilmez. Bunun yerine yapmamız gereken şey zehirleyen madde her neyse onun içeriğini alarak, etiketini, içeriğini, paketini neyi buluyorsanız o bilgiyi alarak hızlıca hastaneye ulaşmanız ve tıbbi
Oğlum yoğurt ne alaka değil mi? Yoğurt bizim için, bizim memlekette ayranla yoğurt. Başımıza kabız olsan yoğurt sürüyorlar kıçına. Öyle bir etkisi var yani. Güneşte yanıyorsun, yoğurt sürüyorsun, zehirleniyorsun yoğurt, boya yapıyorsun yoğurt ya. Tabii ki etkileri var. Yok değil de her şeyin tedavisi gibi algılanıyor.
destek almanızdır. Sıklıkla başımıza gelen vakalardan birisi de kanamalar oluyor. Şimdi
Şimdi biz ne öğrendik chat? Çocuklar, zehirlenme durumunda hastaneye <laughs> gidiyoruz. Neden zehirlendiysek onun o hayvanlarda da vardır mesela. Seni bir örümcek ısırdıysa onu alıp götürüyorsun bizim hastanelere. Bak diyorsun beni bu ısırdı. Oo, Metallica. <laughs> Tamam o zaman hemen panzehirini dolaptan getiriyorum diyor mesela. <laughs> İş çözülüyor kanka. Demek ki bu yılan ısırdı seni. <laughs> Bu cepte tamam. Zehirlendiğimiz zaman yoğurt da yemiyoruz. Ya da kusturduğumuz... Bu arada kusmayı anlamadım ha. Kusmak iyi bir şeydir. Yani tamam belki burayı tekrar tahriş ediyor veya tekrar dokunuyor ama sonuçta mideni de atıyorsun, boşaltıyorsun. Bir şeyleri yemek mideyi hareketlendirdiği için daha hızlı etki yaratmasına sebep oluyormuş. Ama yeme içme asla olmuyormuş zehirlenmede. Doğru muyuz? Geri yakacağı için. Yaksın la, zehir içimde durmasın. Kimyasalda mı o sorun? Tamam.
kanamaları
Aferin, iyi dinlemişsiniz chat. Aferin.
durdururken genellikle zorlanıyoruz. Zorlanmamıza neden olan unsurlar nelerdir? Onları sizlerle paylaşacağım. Birincisi, kanama oluşan bölgeye hemen bası yapmak doğrudur. Silmek değil, bası yapmak.
Doğru.
Bası yaparken de o an üstünüzde ne varsa, bir fular, bir tişört, havlu, ne buluyorsanız. İlk yardım çantası varsa tabii ki onun içinden bir
Heh. Bak evde tek başına kaldın. Soluk boruna yemek kaçtı. Tabii yanınızda birinin boğazına bir şey kaçtığı zaman önüne sandalye koymayın. Siz yapın yani. <laughs> Al kanka. Sandalye hallet amına koyayım. Flash TV ile o müziğin etkisi kankacığım. <laughs> O müziğin etkisi.
Yanımızdaki insana yaptığımız aynı yer. Yani göbek deliğiyle kaburganın alt arasındaki orta yerde tam oraya sandalyeyi dayıyoruz ve <clears throat> yapıyoruz. Domalır gibi. Hayat kurtarır. Tamam. Neyi izliyorduk lan biz? İmkansız başarı. Ha şu.
Bez de olabilir. Diyelim bizim elimizde şu an şöyle temiz bir bez var. Hemen
Diyafram diyorlar abi ya oraya. Abi oraya. Allah Allah. Oğlum bak. Bir şeyleri biliyor olabilirsiniz ama benim çözdüğüm bir şey var. Bizim halkla ilgili, çevreyle ilgili. Böyle diyaframmış, yok bilmem neymiş, bilmem ne damarıymış falan öyle anlatmayacaksın. Diyeceksin ki kulak memenin sağ altı baskı uygulayacaksın diyeceksin mesela. Sen ona bilmem ne damarı falan dersen o adam o durumda kaldığında ana katı damarını falan olacak o adam. Geçeceksin o bilgileri. Yok diyafram. Diyafram dedim adam götüne baskı uygulayacak buraya. Ya sen ne sanıyorsun ya? Oğlum 6 yıldır yayın yapıyorum. Ben neyin ne şekilde yorumlandığını, ne şekilde algılandığını bilmiyor muyum? Kardeşim göbek deliğinle kaburganın arası na burası diyeceksin. Bak na burası. Diyafram diyor hala bana amına koyayım. Diyen çocuğa anlatıyorsun bunu bazen. Sinirlendirme beni şimdi. Papatya çayıymış.
bununla bası yapacağız. Kanayan bölgenin burası olduğunu düşünürsek üzerine temiz bir bezi kapattım ama merak
Bu ne gerginlik agam. Hayır kanka sen beni yeni izlemeye başlamışsın.
da ettim. Durdu mu durmadı mı? Ona bir kaldırıp kaldırıp bakmaya çalıştığım zaman ne yazık ki durmuyor. Meraktan durmuyor. Erken açtığım için. Basının anlamlı bir sürede kalması lazım. Başka bir şey de şu olabiliyor. Bu bezi kapat,
<laughs> Dur bir dakika şimdi kanı şey yapmayın.
tişört, havlu ne buluyorsanız. İlk yardım çantası varsa tabii ki onun içinden bir bez de olabilir.
Tamam.
Diyelim bizim elimizde şu an şöyle temiz bir bez var. Hemen bununla bası yapacağız. Kanayan bölgenin burası olduğunu düşünürsek üzerine temiz bir bezi kapattım ama merak da ettim. Durdu mu <laughs> durmadı mı? Ona bir kaldırıp kaldırıp bakmaya çalıştığım zaman ne yazık ki durmuyor. Meraktan durmuyor. Erken açtığım için. Basının anlamlı bir sürede kalması lazım. Başka bir
Tencerede pilav gibi oğlum işte. Merak edip bakmayacaksın demlendi mi diye. Onu açarsan bozarsın demini. O pilav güzel olmaz. Aklına bu gelsin.
şey de şu olabiliyor. Bu bezi kapattım. Bu bez kanlandı. Kanlanınca içimden geçen şey oluyor. Ben bunu kaldırayım, atayım da yerine yeni bir bez kapatayım. Bunu yaptığımda da pıhtılaşma başlamış henüz orada. Onu kaldırdığım zaman pıhtılaşmayı engellemiş oluyorum. Demek ki bez ne kadar kanlanırsa kanlansın orada kalmalı. Üzerine yeni bir bez kapatarak bası yapmaya devam etmemiz lazım. Kalp seviyesinin üstü ve yer çekimin ters yönü olduğu için yukarıda tutmak mutlaka doğrudur kanayan bölgeyi. Ve hala kanama durmadıysa basit bir bandaj yaparız. Böyle kanı tamamen kesercesine değil. Çünkü kanı tamamen kesmek kangrene sebep olur. Yani kan olan yerde can vardır diye bir atasözü var. Doğrudur. Burada oluşan kanamanın üstüne yaptığımız basıyı sürekli hale getirmek için bir bandaj oluşturup 112'den destek almak ya da sağlık kuruluşuyla buluşmak doğru olacaktır.
Abi bezi nereden bulacağız?
Oğlum çıkar tişörtün mişörtün ne varsa ya, her yerde kumaş vardır. Tabii biraz temiz olması lazım.
Gözünüze bir şey kaçtığında anneniz size çocukken ne yapardı? Şöyle,
Üfler de öyle. <laughs> Merhaba.
ben çok yaşadım çocukken bu göz üfleme. Ya yaşadım ya gözlemledim. İkisi de mevcut. Burada şu oluyordu aslında. Şimdi çocuğu ışığa çekip gel bakayım deyip sonra göz açtığımızda üflediğimiz zaman havadaki mikrop, ağzındaki mikrop, ne bileyim artık neler varsa hepsinin göze yapışmasına ve oraya kaçan şeyin de yapışmasına neden oluyorduk. Aslında bunu yapmak yerine yapmamız
Üflüye üflüye beynine götürmüş <laughs> amına koyayım. Göze bak, bir şey yok. E yok tabii amına koyayım. 20 dakikadır üflüyorsun. Gitti artık o. Burada o. Şurada bulursun onu aradın mı? Mesela.
gereken şey gözü hafifçe kırpıştırmak. Çünkü gözyaşı salgısıyla birlikte aslında gözyaşının ödevi budur. Gözün temizlenmesine yardımcı olur. Gözyaşı salgısıyla birlikte atılabilir. Başka bir durumda şu olmuştu. Bir babadan dinlemiştim bunu da. Bir gün gözüne bir şey kaçmış. Tam olarak ne kaçtığını bilmiyor ama çok sulanmasından fark ediyor. Çünkü göz birden reaksiyon veriyorsa belli ki bir şey var. O da hemen göz hastalıkları uzmanı olan bir hastaneye gidiyor. Gözünden çıkartıyorlar o kaçan şey. Ne çıkıyor biliyor musunuz? Minik bir cam parçası. Yani o
Ay çok kötü. Ulan cam parçası da var ya. Sen gözün her böyle bir şey kaçtı diye kapatıp açtıkça çiziyor değil mi orayı? Çık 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 çık.
kadar tehlikeli bir şey ki aslında yanlışlıkla gözünü ovuşturmaya kalksa, kendi
İstersen ambulansınla birlikte gelip uygulama ve detaylı bir eğitim gönüllü olarak verebiliriz. <laughs> Oğlum lan şş, öyle bir şey yapabiliyor musun ya? Öyle bir şey yapmayın oğlum. Almasınlar bizi akşam amına koyayım. Hadi abi falan <laughs> diyeceğimiz bir şey bu. Ambulans lazım olur birine. Ambulansa gerek yok. Yani herhangi bir zaman böyle bir şey organize edip uygulamalı yapabiliriz. Çok mutlu olurum ama yasaktır. Kırarak giriyormuşum buraya. Sen gel yeter değil mi ya? Ne ambulansı ya?
kendi kendine çıkartmaya çalışsa çok daha büyük bir hasar oluşabilir. Demek ki ovuşturmak da doğru değil. Yani kaçan şeyi dur şöyle ovuşturayım kendim çıkartayım dediğimde
Allah adam banlamaktan elim çürüdü bugün ya.
daha çok çizebilir, zarar verebilir.
Ne kodum salakları ya.
Bunu yapmaktan kaçınmalıyız. Burada yapacağımız şey, ya o gözün içindeki şey görünüyorsa, kırpıştırmak suretiyle de çıkmadıysa temiz bir bezi nemlendirerek, nemli olması önemli çünkü sürtünmeden dolayı zarar verebilir kuru olursa. Temiz nemli bir bezle orada görünen şeyi alıp
Tamam. Hiçbir şey anlamadık yine. Dikkatimiz dağıldı. Bir dakika.
kendim çıkartayım dediğimde daha çok çizebilir, zarar verebilir.
Kendimiz çıkarmıyoruz.
Bunu yapmaktan kaçınmalıyız. Burada yapacağımız şey, ya o gözün içindeki şey görünüyorsa, kırpıştırmak suretiyle de çıkmadıysa temiz bir bezi nemlendirerek, nemli olması önemli çünkü sürtünmeden dolayı zarar verebilir kuru olursa, temiz nemli bir bezle orada görünen şeyi alabiliriz. Şimdi aslında temel bir bilgi paylaşalım. Saptanan cisim çıkartılmaz. Gözüme bir şey
Oğlum biz bayağı şeyi yanlış biliyormuşuz genel olarak yani. Hep bak anlattığı her şey tam tersi.
Saplandığı zaman onu da çıkartmayacağım tabii. Ancak sabitlemek için iki gözü bir kapatmaya ihtiyaç var. Tek saplanan gözü kapatırsam ikinci bir göz hareket ettiğinde, senkronize hareket ettiğinden hareket ettiği zaman bu gözün de hareket etmesine neden olacak ve hasarın büyümesine neden olacak. O nedenle iki gözü birlikte kapatarak hemen uzman doktor olan bir acil servise yetişmek gerekecektir.
Havale. Kanka sirkeli suya kumaşı batırıyorsun. Böyle alnına bir...
Şimdi havale konusu bana çok sorulan konulardan birisi ve ben de bu konuyu anlatırken anlatırken kendi çocukluğuma döndüm. Çocukken anneannemle birlikte Balıkesir'e gitmiştik, onun memleketi. Orada akrabalarımızla görüştük ve bütün gün genellikle böyle dışarıdan gelen bir çocuk ne olur? Sevilir. Sabahtan akşama o sevdi, bu sevdi falan, böyle çok haşır neşir olduğumu
Abi bu ilk yardım bilmek çok işe bir şey sansürlemiş. Ciddi bir durumda panik yapıp hiçbir şey yapamamak çok kötü. Bildiğin şeyleri falan da unutuyorsun. Bak abi, eğer sen, hep bunu savunurum. Bildiğin bir şeyi gerçekten bildiğine eminsen ve bunu tekrarlayıp tazeliyorsan stres yönetimin de buna dahil olarak mutlaka yaparsın abi. Yani onu yapmama ihtimalin yok. Bilmiyorsan çok daha büyük sıkıntıya düşersin. Veya doğru bilmediğin için kurtaracağın kişiyi öldürebilebilirsin yani. Ölebilir. Ya da hayata döndürebilirsin. Döndüremeyebilirsin. Bence bunları tekrarlamak ve kendinden emin olmak, bilgiye hakim olmak çok daha faydalı. Bilmemekten iyidir yani. Depremde ne yapacağınla ilgili gibi bir şey değil bu çünkü. Bir tane ses kaydı dinlemiştim Instagram'da. Sanırım neydi ya, babası mı? Biri, aileden biri kalp krizi geçiriyor. Genç bir kardeşimiz.
Merhaba.
Ambulansa derdini anlatıyor ve bunu birlikte mi izledik hatırlamıyorum ama ben kendime denk gelmiş olabilirim. Hastane tarafı, hattaki insan çok güzel talimatlar veriyor ve kız bilgiye çok açık. Hani ne yapmam gerekiyor diyor. Ve bunları yapmak istiyor ama etrafındakiler, işte anneler ya da teyzeler, kimlerse orada aile bireyleri sürekli çığlık atıp sürekli kendi başlarına bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. İtekliyorlar, bilmem ne yapıyorlar, bağırıyorlar, kız konuşamıyor, iletişim kuramıyor. Ve bildiğim kadarıyla o kişi vefat etmiş. Bu birinin suçu diye anlatmıyorum. Ama çok önemli abi. Yani stres yönetimi, soğukkanlı olmaya çalışmak birazcık bilgiyi doğru bilmekle alakalı. Kaç defa da söylüyordu kız. Bağırmayın, sakin olun bir, yani bilgi alacağım. Çünkü elinden başka bir şey gelmiyor zaten. Infoyu doğru alıp yapman lazım. Bağırmak, çağırmak biraz bizim ülkede yaygın. Ona çok sinirleniyorum. Ama yaşayan bilir. Evet, bağıranların suçu diyemem şimdi. Öyle bir psikolojik yük bırakmak istemiyorum ama önemli bir dokunuş bu.
Çocukların üzerinde bile çok kötü etkileri var yani. Bir çocuk yere düştüğü zaman bilhassa anne tarafının, annelerin, anneciklerimizin böyle aşırı derecede bağırıp tepki vermeleri çocuğa da bir şey oldu ve benim bir reaksiyon vermem gerekiyor dedirttiriyor. Bir noktadan sonra çocuk artık bunu öğrenmeye başlıyor mesela. Ve görüyorum yani mesela baba hiçbir şey yapmak istemiyor. Bırak düştü, acısını çeksin, kalksın, dokunma diyor. Bizde tam tersi var. Hayır hayır sen ne biçim babasın falan muhabbetleri, yorumları görüyorum. Bunlar çok yanlış eylemler maalesef ki.
Hatırlıyorum yetişkinlerle. Bütün gün sevildim. Sonra neden ateşlenmiş olabilirim sizce?
Nazar değmiş derler.
Tabii ki. Aynen öyle. Tam da bu sebeple ateşlenmişimdir. Şimdi nazar geçmişte çocuk ateşlendiği zaman nazar değdi ya da sağlık kuruluşları çok yakında olmadığı için bir sabah gözüyle gideriz ya belki ulaşım araçları yoktu. Zorlanıyordu insanlar giderken. Dolayısıyla havaleyle ilgili bizim için en korkutucu şey kalıcı hasarları duymak. Çocukluğumuzdan beri işte havale geçirmiş, böyle olmuş, şöyle olmuş, hasarlar kalmış diye hep bunları duyduğumuz için zihnimizde biriken bilgiler havaleyle ilgili bizi çok kaygılandırıyor. Buna karşın günümüzde artık ben nazar tabii ki işin ironisi ama günümüzde ben annelere babalara sorduğumda bu hikayemi anlatıp daha çok enfeksiyon, mikrop demeye başladılar. Çünkü biliyoruz ki acil bir durum olduğunda bunun altında biyolojik sebepler var ve hemen hastaneye, doktora yetişmeliyiz. Eğer hastaneye, doktora vaktinde yetişiyorsak kalıcı hasarları konuşmuyoruz. Bizim yapmamız gereken şey bilimsel doğrular ışığında hareket ederek hemen hastaneye, uzman doktora ulaşmak artık. Burada müdahale ederken neler yapalım, neler yapmayalım. Yine bir sürü yapmayalım kısmı var. Şimdi havale sırasında kasılmalar görüyoruz çocukta.
Heh.
Gözlerin alt tabakasını görüyoruz, daha çok dönüyor gözleri ve bizimle o sırada temasta değil. Bu anne baba için zor bir tablo. Yalnız şunu unutmamak lazım. 6 ay ile 6 yaş arasında gördüğümüz bir tablodur ve defalarca havale geçirse bile doktorla doğru bir şekilde ailesi takip ettiği zaman çocuğu terk edip giden bir hastalığa da dönüşebilir. Yani ondan kurtulabiliriz. Burada önemli olan şey doğru müdahale ve doğru takip. Çok yapılan hatalardan biri kasılmalar sırasında kolu tutayım, bacağı tutayım, bacak çıkmaları, kol çıkmaları gibi şeyler yaşanabiliyor. Ya da dili tutayım. İlla bir dil kaçması tutayım meselesi vardır. Şimdi orada dili tutmaya çalıştığımızda ağzını kapatıyor. Kapatınca parmak kesiliyor, parmakta kan boşalıyor falan gibi hiç istenmeyen durumlar ortaya çıkıyor. Bunu yapmaktan kaçınmalıyız ya da bilir misiniz halk arasında tahta kaşık koyalım var. O da tabii doğru değil. Şimdi yine bunlar hep iyi niyetle yapılsa da zarar yaratan şeyler. Şimdi diyelim çocuğun ağzına tahta kaşık
Tukan Bey yayınlar azaldı bak yine aman diyeyim olmuyor böyle ya. Johnny vallahi elimden geleni yapıyorum. Keşke daha fazlasını yapabilsem ama sabahları falan ben bayağı yine aynı ağrıları yaşadığım için dengelemeye çalışıyorum yani.
koydum. O sırada
Ya bu arada haftanın 4 günü yayın yapıyordum. 3 gün yapıyorum oğlum artık. Yani çok da böyle bir ahım şahım bir fark yok. Evet daha az görüyorsunuz beni. Hele ki arada Yapamadığım yayınlar oldu mu o süreç çok uzuyor. Hemfikiriz o konuda. Ama inşallah böyle taşındığım zaman falan da bir düzene oturtturacağım. Yine kötü değil yani. Yine ayda 50 saat 55 saat yayın yapıyorum. Eskiden 75-80 yapıyordum.
Ağzını kapattı, dişini kırdı, soluk borusuna kaçtı filan gibi başka kötü bir senaryo ile karşı karşıya kalıyoruz. Bunu yapmaktan da kaçınmalıyız. En güvenli yapacağımız şey yan yatırmak. Şöyle yan yatış vermemiz gerekiyor. Çünkü eğer sırt üstü yatarsa hem havalede hem de epilepsi nöbetinde idrar kaçırma ve istifra etme olabilir.
Bal gibi olmuş.
İstifra ettiğinde sırt üstü kalırsa soluk borusuna ve akciğerlere kaçar.
Mete 46 48 mi lan o?
Ama yan yatırırsak bunu dışarı atmasına imkan tanımış oluruz. Mutlaka yan yatırmak en doğrusu olacaktır. Ve tabii ki hemen ya 112'den destek almak ya da hızlıca hastaneye ulaşmak. Hastaneye gidiyorsam yanıma
Ne oluyor ya taşındı senin kaç gün? Ben ne oluyor yaların olduğu yere taşınmıyorum arkadaşlar. Benim taşınacağım yer orası değil.
ıslak havlu çarşaf alır, yolda ateşini düşürmeye devam edebilirim. Ambulansı bekliyorsam nöbet bittikten sonra şöyle vücudunu bir ılık oda sıcaklığında bir suyla ateşini dengelemek için yıkayabilirim.
Yani aktif yaşayacağım yer orası değil, öyle söyleyeyim.
Şimdi geçtiğimiz
Abi havale geçireni yan mı yatırıyormuşuz dili boğazına kaçmasın diye. Çok uzundu o kısım. Yine odağımız koptu tabii ama anladığım kadarıyla dil kaçması olmaması için tahta kaşık veya el sokma müdahalesi yerine yan yatırıp böyle bekletiyoruz ve 112'den destek alıyoruz. 112'den destek alamadığımız takdirde ne olduğuyla ilgili ateşi bu havaleyi anlatıyor gerçi. Kusarsa diye, dili kaçmasın diye, başı da çarpmasın diye koruyoruz. Çünkü titreme ve sarsılma oluyor.
günlerde Üsküdar tarafından araçla geçiyordum. Bir anda balkondan böyle eğik atışla soğanın düştüğünü <laughs> gördüm. Neden soğan acaba düşer <laughs> yolun ortasında diye baktığım sıralarda şunu fark ettim ki kenarda birisi sara
Canın sağ olsun abi okuyacağım mı diye yazdım.
krizi geçiriyormuş ve en acil yetişmesi gereken şey olduğunu düşündükleri için soğan <laughs> fırlatmışlar. Şimdi günlük hayatta düşünün. Biri size soğan koklatsa ne hissedersin? Yani hiç iyi hissetmez muhtemelen. Zaten nefes almaya çalıştığımız bir yerde hele bize soğan koklatıyorlarsa bu daha olumsuz bir tablo.
Ati Bey atma atma. Ben okudum.
Sara krizi ya da epilepsi nöbeti dediğimiz o nöbeti geçirenlere olabildiğince nazik yaklaşmak ve onların hayatını o an zorlaştırmamak lazım. Zorlaştıran şeyler ne oluyor? Kolunu bacağını tutayım, kasılmalarını engelleyeyim. Çenesini tutayım, çene çıkmalarıyla sonuçlanabiliyor. Kolonya koklatayım, soğan koklatayım gibi şeyler nefes almasını engelliyor. O halde tek yapacağımız şey tıpkı havalede yaptığımız gibi onun yan yatmasına yardımcı olmak, yine istifra ederse dışarı atabilsin diye ve bir de dışarıda bir alanda ya da iş yerinde geçiriyorsa epilepsi nöbetini idrar kaçırma ihtimali olduğu için, ki bu normaldir, üzerine belki bir şeyle örtebilirsiniz, kendini iyi hissetsin, kötü hissetmesin diye.
Epilepsi krizi geçiren birini gördüğümüz zaman yine yan yatırıyoruz tıpkı havalideki gibi. Bir de kendini rahat hissetmesi için üstünü mü örtüyoruz?
Yapabileceğimiz en güvenli şey bu. O sırada tabii ki bir ambulanstan destek almak, hızlıca 112'yi aramak doğru olacaktır. İlk yardım sırasında en önemli nokta sakin kalabilmek.
Evet.
Sakinliği doğuran şey ise bilgi. O nedenle bilimsel ilk yardım uygulamalarına hakim olmanız Acil durumlarda serin kanlı ve özgüvenli bir şekilde müdahale etmenize yardımcı olacaktır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen videomuzu da beğenin.
Teşekkür ederiz bu güzel bilgiler için. Bir tık daha kapsamlısını ben yapacağım size. Merhaba abi, Ankara'daki iki kardeş yılda bir şey Devour tarzı bir oyun yaptık. 5 gün sonra çıkacak. İlgilenirseniz çok mutlu oluruz. Linki de paylaşabilirim eğer izin verirsen.